Elazığ'da ve çevre illerde hizmet veren kuaförler etkili iletişim ve beden dili konularında eğitimden geçti.
İnsanın olduğu her ortamda iletişim sanatına, iletişim sürecine saygı duymak zorundayız. Çünkü sadece biziz dediğimiz bir kavram ne yazık ki yok. Hayatımızı biçimlendiren, bizim duygu ve düşüncelerimizi şekillendiren, onları etkileyen birçok faktör var çevremizde. Ailemizdeki bireyler, sosyal hayatımızdaki bireyler, iş yerimizdeki bireyler, birçok kişi, birçok etken bizim gün içerisindeki psikolojimizin, gün içerisindeki iletişim dengemizin birçok kez seyrini farklı şekillerde değiştirmeye meyilli bir potansiyel içeriyor.
Gerçekleştirilen eğitim seminerine konuşmacı olarak kozmetik sektöründe yılların tecrübesi, pazarlama alanında ve eğitimde aranılan isimlerin başında gelen isimlerden bir tanesi Mehmet Aykaç katıldı.
Nasıl hayata daha iyi kazandırabiliriz? Hayatımıza daha iyi nasıl taşıyabiliriz? Birçok tabii ki bunun yöntemi var. En önemli yöntemlerden bir tanesi karşımızdaki insanın yerine kendimizi koyabilme sanatımız.
Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Nizamettin Türkoğlu'nun da katıldığı seminerde Aykaç, etkili iletişimin öneminden bahsetti.
Çok iyi iletişimdeyiz tırnak içerisinde. Ancak iletişimi iletişimsel anlamda çok iyi sanırım beceremiyoruz. Yani doğru anlaşılabildiğimizi düşünüyor musunuz? Beni anlamıyor dediğiniz anlar oluyor mu?
Evet.
Çok mu bu?
Çok.
Peki nerede iletişim? Hani internetin kahramanları var, hero'ları biliyorsunuz değil mi? Sanal alem kahramanları. Görünmedikleri için her şey olabiliyorlar. Çok kolay değil mi?